Evet, merhaba arkadaşlar. Türkiye turumuzun 725.
Merhaba.
günündeyiz.
Evet.
Malum ben yine kalabalığa karıştım, hastalığa karıştım. <laughs> Güven de Tostas'ı tamir ediyor.
Aynen.
Tamir iyileştiriyor daha doğrusu. Bayağı bir şeylerle uğraşmış. Bakalım sana çevirelim. Sen anlat bakayım neler yapıyorsun biz.
Webasto'yu buraya taşıdık. Tüpü söktüğümüz için burada normalde tüpümüz vardı.
Hı hı.
Onun yerine şurada pek gözükmüyor ama şurada kendisi.
Hı hı.
Sonra aşağıya bir fan taktık öne hava üflesin diye, sıcak havayı. Öyle. Şimdi bağlantılarını yapıyorum. Sigorta panelinden.
Hı hı.
Biraz meşakkatli.
Evet, çalışması için bayağı bir uğraştırıcı.
Bir de eski araba olunca her şey tesisat değil de kablo. <laughs> Daha çok kabloları düzeltmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Öyle uğraş uğraş.
Uğraşıyoruz. Köyde molamız da böyle geçiyor. Hani köyde yatıyor muyuz diye soracak olursanız. Hayır, ben yatıyorum, Güven <laughs> çalışıyor.
Beni çalıştırıyor arkadaşlar bana.
Aynen aynen. Yani. <laughs> Tostas'ın keyfi de iyi vallahi burada. Şu an için.
Vallahi tekerlerini kaldırdık yine. Bir sorun olmazsa.
Hı hı.
<laughs>
Öyle. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Öyle yapalım. Bay bay.
Bay bay.